Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Usta. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımda sizlerle birlikte bugün boya taraklama yapacağız arkadaşlar. Ya ben ve birkaç arkadaşım boya taraklama diyoruz ama bazıları da boya perdahlama diyorlar. Bu nasıl oluyor? Sizlere ayrıntılı bir video paylaşacağım arkadaşlar. Eğer boyacılıkta başarıyı elde etmek istiyorsanız mutlaka bu videoyu izleyin. Çünkü çok önemli. Boyanın daha çabuk renk almasını sağlıyor arkadaşlar. Yani şaşıracaksınız. Hiçbir boyaya bandırmadan sadece ruloyu git gel yaparak yaptığımız bir uygulama. İzleyip görün arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi iyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, diğer duvarı da boyadık ve taraklamaya başladık. Görüyorsunuz. Sadece hiçbir boya falan bandırmadan direkt aşağı yukarı ruloyu getirerek üstünden giderek boyanın renk almasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde daha çabuk renk alır ve gördüğünüz benimki simsiyah bir boyaydı. Bunu daha çabuk bir şekilde dört kat beş kat boya uygulayacağımı üç katta işi bitirip geçiyorum arkadaşlar. Bundaki amaç boyanın çabuk renk almasını sağlıyor. İkinci duvarı boyadıktan sonra ilk boyadığınız yer hafif çekmeye başlayınca, yani ıslakla kuru arasında bir şey olmaya başlayınca yapılan bir olay arkadaşlar. Sizlere öneriyorum. Çok başarılı bir sistem. Teşekkür ederim.